Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz fide yetiştirme toprağı hazırlama. Fide yetiştirirken hazırlanan toprakta kullanılan malzemeleri tanıtacağız kısaca. Sonrasında da bir karışım hazırlayacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi kullanacağımız malzemeleri tanıyalım. Öncelikle elenmiş bahçe toprağı. E, elenmiş bahçe toprağı nedir? İyi bir bahçe toprağı bol solucanın barındığı, bol ağaçlı, bol bitkili, biraz gölgeli olan, e, yıl boyunca yüzey nemliliği fazla olan e, topraktır diyebiliriz. Yani bahçenizin böyle bir kısmı varsa buradan birazcık toprağı eleyerek e, elde edebilirsiniz. Killi ve kireçli olmamasına dikkat etmek gerek. E, eğer humus açısından zengin değilse de yanmış hayvan gübreleriyle zenginleştirilebilir. E, bu hayvan gübreleri ne olarak kullanılabilir? Mesela koyun gübresi fide yetiştirmede e, çokça kullanılır. Burada koyun gübresinin iki çeşidi var. Bir tanesi direkt ham olarak bulunan koyun gübresi. Bu da yanmış. Üzerinden en az iki yıl geçmiş bir koyun gübresi bu. Gördüğünüz gibi kurumuş bir e, şekilde görünüyor zaten. E, burada gördüğünüz koyun gübresi ise yanmış ve biraz da toprakla karıştırılmış koyun gübresi. Genelde e, bunu ticari olarak satanlar bu koyun gübresini eleyip e, ya da makinalarda biraz daha öğütüp toprakla karıştırarak satıyorlar. E, bu şekilde kullanımı çok e, faydalıdır. E, koyun gübresinin faydaları nedir? Koyun gübresi bitki ve sebzelerde kullanılan doğal besinle dolu toprak için en zengin kaynaklardan biridir. Fide yetiştirmek için de uygundur. Her gübrede olduğu gibi en az bir yılan yanmış olması gerekir. Bitkilerin gelişimi için gerekli besin maddelerini sağlar. Toprağın yapısını ta-, tarıma uygun hale getirir. Toprağın fiziksel, kimyasal ve biyolojik özelliklerini düzenler. Toprağın su tutma kapasitesini artırır. E, toprağın daha kolay işlenir hale gelmesine sebep olur. Zengin bir mikroorganizma kaynağıdır. Toprakta biyolojik değişimlerin hızlandırılmasını sağlar. Eğer fidelerinizi kapalı ortamda yetiştiriyorsanız E, koyun gübresi kullanmanın bir dezavantajı kokusu olabilir. Tabii ki her gübrede olduğu gibi içinde yabani ot tohumları da barındırır ve fidelerinizle birlikte yabani otların da çıktığını görebilirsiniz. Normal elenmiş toprak ve e, gübre karışımlarında mantar hastalıklarına da e, sıkça karşılaşılabilir. Bitkiler topraktan aldığı maddenin yüzde üç ila on beşini meyveye dönüştürmek için kullanır. Geri kalan da bitkinin gövdesini, yapraklarını e, ve diğer kısımlarını oluşturur. Bitki öldükten sonra kalan kısım zamanla çürür. Bitkilerin doğal döngüyle, ölümüyle oluşan birikim nemli ortamda toprakla karışarak torfa dönüşür. Torf e, tamamen organik bir e, topraktır. Ama besin değildir. Yani bir besin olarak görmemek gerekir. İçinde de bitkinin gelişmesi için e, gerekli besinleri içermez. E, ama mineralleri içerir. E, su tutucu bir özelliği vardır torfun. E, mineral olarak da içinde demir, bakır, mangan, çinko, magnezyum, sodyum ve kalsiyum gibi mineral elementleri içerir. Dolayısıyla torf e, direkt bitki yetiştirmek için kullanılan bir malzeme değildir. Sadece bir ortamdır gibi düşünebilirsiniz. Tabii ki su tutma kapasitesi ve toprağı havalı tutması en büyük faydalarındandır. Ee, burada solucan gübremiz var. Solucan gübresi sebze ve gıda atıklarının ayrıştırılarak solucanların sindirim sistemlerinden geçirilmesi sonucu elde edilen tamamen organik bir gübredir. Günümüzde solucan gübresi üretimi oldukça revaçta. Hem sıvı hem katı halde her yerde e, satılıyor. İnternetten çok rahat bir şekilde edinebilirsiniz. E, solucan gübresi ne sağlar? Bir kere kök ve çevresindeki hastalıklara karşı direnç sağlar. Solucanları koruyan vücut sıvıları var. E, sölom denen bir sıvı. Bu gübreye geçiyor ve patojenlere karşı bitkinin dirençli olmasını sağlıyor. Solucanların sindirim sisteminde çok sayıda bitkiye yararlı mikroorganizmalar, azot sabitleyen bakteriler, mikorizal mantarlar, bakteriler, antibiyotik etkisi yaratacak doğal büyüme hormonları ve enzimler bulunur. Gübreye geçen bu enzimler ve yoğun bitki besin elementleri bitkilerde sağlıklı ve hızlı gelişim sağlar. Solucan gübresi fide yetiştirmek için kullanılabilecek en iyi gübrelerden biridir. Peki e, vermikülit nedir? Vermikülit magnezyum, kalsiyum, alüminyum ve potasyum e, ve silikat mineralleridir. Bunların karışımıdır. Yani vermikülit inorganik bir maddedir. Dolayısıyla içinde E, hastalık, yabani ot barındırmaz. Küf yapmaz, mantar hastalıklarına sebep olmaz, çürümez, küflenmez, bozulmaz ve yüksek havalanma kapasitesine sahiptir. Aynı zamanda vermikülit e, yüksek su tutma kapasitesine de sahiptir. Tuttuğu suyu yavaş yavaş salınımını e, gerçekleştirir. Dolayısıyla toprağı e, veya da karışımı hep nemli tutarak köklerin güçlenmesine sebep olur. Peki perlit nedir? Perlit doğal olarak oluşan silis esaslı bir kayaçtır. İnorganik, yabancı ot tohumu ve hastalık taşımaz. Isı iletkenliği düşüktür. Sıcaklık değişikliklerinden bitkinin zarar görmesini engeller. Toprağın havalanmasını sağlar. Drenajı düzenler. Yani toprağın e, su tahliyesini kolaylaştırır. Fide ve köklerdeki e, zedelenmeyi de önler. Evet arkadaşlar, şimdi fide yetiştirme, e, toprağı hazırlamaya geçelim. Her yerde farklı şeyler ifade ediliyor. Tohumları çimlendirmek için torf yeterli diyenler var. Torfun içinde bulunabilir. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Tohum denen e, şey bitkinin kendi neslini devam ettirmek için ürettiği bir materyaldir. Tohum zaten ilk olarak kendi içinde bu besinler tohumun çimlenip e, gelişime başlangıcına kadar aslında kendince yeterli. Dolayısıyla hangi ortamda e, fidenin e, tohumun çimlendiği çok önemli değil. Bulunduğu ortamda yeşerip ilk e, çimlerini oluşturabilir. Sonrasında tohumun e, dışarıdan besinler almaya ihtiyacı vardır. Bu besinlerle birlikte e, çimlenen tohum fide, fide olmaya başlar. Dolayısıyla toprağın güçlü bir toprak olması lazım. Ben e, deneyimlerimde karşılaştığım bahçe toprağı ve koyun gübresi gibi gübreler kullandığımda e, bunun mantar hastalıklarına ve küflenmeye neden olduğunu, yosunlaşmaya neden olduğunu gördüm. Toprak kullandığınız zaman toprak sürekli nemli olduğunda sıkışıyor ve çok çamurlaşma oluyor. Çok çamurlaşma olmasa bile çok sıkılaşma fidenin kök salmasını ve kökün gelişimini birazcık engelliyor. Bunun gibi sorunlarla karşılaştım. Ben de sonraki denemelerimde solucan gübresi, torf, perlit ve vermikülit karışımını kullandım. Fide yetiştirme toprağı hazırladığımda en güzel karışımı torf ve solucan gübresiyle elde ettim. dört birim torfu, iki birim solucan gübresi, yarım birim vermikülit ve yarım birim de perlitle karıştırdığımda çok güzel bir yumuşak bir karışım oluşuyor. Zaten solucan gübresi de büyük oranda toprak içerdiği için aslında toprak minerallerini de içinde bulundurmuş oluyor. Ama ben vermikülit ve perlit kullanarak da bu gereksinimi tam yerine getirmiş oluyorum. Bu karışımda hiçbir koku olmuyor. Çok sıkı ve yapışkan olmadığı için de kök çok rahat bir şekilde salınıp büyüyebiliyor ve hızlı bir şekilde güçleniyor bitkiler. Yani benim önerim fide yetiştirmek için bunları çok kolay bir şekilde internetten edinebilirsiniz. E, bu karışımı hazırlamanız yönünde. Ben bunu kullandım ve gerçekten çok faydasını gördüm. Bunun dışında her iki e, uygulayacağınız karışımda da leonardit yani hümik asit yoğunluklu kullanabilirsiniz. Nedir leonardit? Lignitin oksitlenmesiyle oluşan bir e, aslında organik maddedir. Hümik ve fulvik asitin ham maddesidir aslında leonardit'te. Bunu katı olarak da e, toz halinde de temin edebilirsiniz. Sıvısını da temin edebilirsiniz. Ben de böyle gördüğünüz gibi sıvısı var. Bunun içinde de besin elementleri vardır. Toprağın e, verimini artırıcı bir özelliği vardır. E, toprağın yapısını düzenler, su geçirgenliğini de artırır. Bununla birlikte toprağın en önemli e, özelliği kök güçlenmesini e, sağlar. Yani içinde bulunduğu, bulunan maddelerle toprağın kökünün daha güçlü olmasını sağlar. Bunu her karışımda kullanabilirsiniz. İki durumda da fideleri yetiştirebilirsiniz. Ama fideyi baştan e, güçlü bir şekilde yetiştirmek onun hastalıklara karşı daha dirençli olmasını sağladığı gibi sonrasından da daha verimli olarak yetişmesini e, sağlıyor. Dolayısıyla fide yetiştirmek bu noktada önemli. Evet, kullanacağımız malzemeler ve karışımımız bu şekilde.
Evet arkadaşlar, fide toprağımızı hazırladık. Bundan sonraki videolarımızda fide yetiştirmek için nasıl bir düzenek yapacağımızı, bu düzeneğin içerisinde nasıl fide yetiştireceğimizi anlatacağız. Sonraki videolarda görüşmek üzere.